Denizli'de gönül ilişkisi yaşadığı kadını kendi evinde bıçaklayarak öldüren adam eşine ise "Seni çok seviyorum" mesajı atarak canına kıydı. İşten dönen adamın eşi ise eve geldiğinde iki kişinin cesediyle karşılaştı. Olay Serinhisar ilçesi Orta Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Ali Özlemiş bir süredir gönül ilişkisi yaşadığı öğrenilen Nurcan Özkul ile kendisine ait evde buluştu. Burada ikili arasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışma çıktı. Çıkan tartışmanın kavgaya dönüşmesi üzerine Ali Özlemiş eline aldığı bıçakla Nurcan Özkul'u öldürdü. İşte olan eşi CÖ'ye "Seni çok seviyorum" mesajı atan Ali Özlemiş kendisini de asarak canına kıydı. Saat 18 sularında işten dönen C.Ö. hem eşi Ali Özlemiş'i hem de eşinin birlikte olduğu Nurcan Özkul'u ölü olarak buldu. C.Ö'nün ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan incelemelerde Ali Özlemiş ve Nurcan Özkul'un yaşamını yitirdiği belirlendi. Olay yerine gelen Ali Özlemiş'in kızının feryadı ise dikkatlerden kaçmadı. Olay yeri inceleme şube müdürlüğüne bağlı ekiplerin incelemelerinin ardından hayatını kaybedenlerin cenazeleri otopsi yapılmak üzere morga kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.